Nasıl gidiyor internet?
Online satışlara ben hazırım başkan.
Bir tek e-mail adresleri eksikmiş başkanım.
Pirzola et, kasapnuri.com.tr.
O et, o et. Anladın sen.
Başkanım, internetten yepyeni saç modelleri buldum.
Başkanım, kasabamızın yeni saç modelleri. Katlı kırpıklı güçlü erkeksi.
İşte böyle. Çünkü her şey kafada başlar. Doğru. Oğlum ne yapıyorsun?
Başkanım haber bekliyorum. Ali, pamuğu atan mı?
Dur dur, pamuk hisseleri düştü.
Ayçiçeği.
Dur hele bir bakalım. He olur bak olur.
Bu daha başlangıç Hamdi. Gör bak TTNet'le mümkünlüğü de daha neler mümkün olacak.
Mümkünlü'de her şey mümkün. TTNet'le her şey mümkün.